Beğenmedim ya.
Şükrü IBAN'ını söylesene.
Buraya ambulans çağırsana Duygu.
Amirim iyi misiniz?
Buraya ambulans çağır istersen.
Ne oldu?
Ben iyi değilim.
Anlaşıldı, gördüm.
Çok kötü oluyorum.
Ambulans niye?
Amirim seviyorum sizi.
Ben de seni seviyorum. Ne oldu? Ne oldu Duygu?
Bana bir şey olursa yarım üstüne almayın.
Aslında John Bro sizin yerinize geçiyor.
Ah.
Ben John Bro'nun yerine aslında.
Ne oldu Duygu?
Havalanıyorum.
Ha. Allah rahmet eylesin. Geliyorum.
Bağlandım.
Kod atsana Duygu.
Atıyorum hayatım.
Aa!
<laughs> Amirim uçuyor.
Arabanın içinde misin?
Evet içindeyim ama çok yüksekteyim.
Olumlu.
İn. İn. İnmen lazım.
Ama orada inmeyeyim işte, burada inmeyeyim.
Mefta'yı. <laughs> Mefta amirim. Amirim iyi misiniz?
Aa, değilim oğlum.
Ananı avradını!
Ah siktir. Hayır ya. Hayır ya.
Aa imdat!
Hayır. Şükrü. Aa! Oğlum. Oğlum ne yapacağım? Öldüm. CK veriyorum şu an. Baba bir şey diyeceğim. Ben inemiyorum şu an.
Niko.
<laughs> Yandım yandım anam yandım. Yanıyorum.
Şöyle bir tane vuruyor.
Yo.
Tamam. Tamam şefim.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun.
Cabbar'a bak lan.
Ne oluyor şefim? Şefim, şefim inin şefim.
İndim.
Olumlu şimdi atladı. Tren rayına atladı.
Görüşüm bak.
Tren rayından doğuya doğru gidiyor.
Nerede?
Şef, SLA oldu.
Kanaldan kusuyor.
İn araçtan. İn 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 in. İn araçtan. İn araçtan. İn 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 in.
İnemiyoruz.
İnme, arka yan koltuktaki insin.
Allah kahretsin, yeter. Ya Burak, Allah için binme şu arabaya.
5 sen.
Sokakta kalıyorum abla. Şahan'la beraber kalıyorum. Keleş çekip ırzıma geçmeye çalışıyorum.
Kimle beraber kalıyorsun?
Şahan yan çadırımda kalıyor.
Ben de çadırda kalıyorum.
Hanımefendi.
O zaman.
Peçete Mekke kokuyor ama.
Ne oldu? Oradan geldi sancı. Babaannem getirdi.
Ver IBAN.
Teşekkür ederim.
Lan üstünü arabanı çözmüşsün.
He, Victoria var işte bir tek ya.
Güzel güzel, bu yeterli bu. Daha fazla olmasına gerek yok zaten. Konuş bakalım arkadaşlar.
Niye öyle dedin? Kırıldım da neyse. Aa, merhaba.
Merhaba.
Ben Park Ranger'ım. Sen hayvansın. Bence anlaşabiliriz.
Hayvan ayıp oldu ama.
Bayağı hayvan oğlum. Hayvan masken yok mu kafanda?
Ha, buldu kendini.
Bence anlaşırız bak. Silah bile tutmuyor farkındaysan.
Sırtlan Bey diyebilirsiniz.
Gel bak kolumda ne işareti var benim. Gel.
Onda 10.
Ama bak sakın silah tutma, tararlar orada seni.
Bakayım.
Çok heyecanlandı yalnız köpeğe görünce.
Hayvanları koruma.
Göremedim, biraz
Bu senin sahibin değil bak. Buna hiçbir zaman göz yumma.
Kunduz Hüsnü iş başında.
Sırtlan dinleme oğlum onu. Otur.
Kunduz.
Bırak adamımı diyor.
Easy boy easy.
Kunduz dinliyor.
Böyle bir yapar mısın?
Eğitimli sırtlan bu.
Helal olsun. Kafi, teşekkür ederim.
Anca beni dinliyor anca.
Bak seni sahiplenmiş, gördün mü ne diyor? Buna boyun eğemezsin. Yok böyle bir şey. Kimse kimsenin sahibi
Anasını sikin ama ya.
Ananı sikeyim.
Yemin ediyorum bak öyle bir kaza yaparım ki seni anana kavuştururum çocuk, yürü git.
Olur olur ben...
Ha, doğru doğru.
Abi bir karakola at da be ananı sikeyim senin.
Ha, ne olur ya, ne olur yapsana ya. Ben şimdi sen gidip o hisselerini almadım mı?
Olur, at, olur olur.
Olur mu? Yok almadım mı derken hisselerin zaten yok ki gerçekten.
Dur polis arıyorum. Diyeceğim Polis kelepçemi çaldılar.
Ne polisi?
Ara ara.
Kelepçe anahtarımla açmaya gidiyorum şu an. Niye hepimiz patlayalım?
<laughs> Düşünsene bunu söylüyor bir de.
Peki kelepçeyi nereden buldun?
<laughs>
Allah belanı.
Bakalım hadi. Ya amcık soruyorsun bana, cevap veririm sana amına kodum salağa.
Bro okeydir
Yeter diyorsun. Yani değil diyorum sana. Daha kötü, daha yakın olsa daha iyi diyorum. Ya ananı sikeyim kesin bayıldık. Ananı sikeyim bayıldık. Ananı sikeyim ya. Oğlum imkanı yok ya.
<laughs> Oğlum hatırlamıyorum hangi tuş olduğunu.
Bir şey sana söyleyeyim mi? Çok geç bastım biliyor musun?
Sıkıntı yok.
Oh.
Devam et, devam.
Hazin geliyor, hazin geliyor. Geceler ömrümden, sevinçler derdimden.
Yaşamak
ölmekten hazin. <laughs> Ama ya.
Adam parçalandı gözümün önünde. Aa, midem bulandı.
Yaşamak ölmekten.
Allah'ım.
Doktor hanım çabuk çabuk.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Aa Bediş. Saçtan tanıyamadım.
Ne haber?
İyilik, senden ne haber?
Ne güzel olmuş saçın.
Teşekkür ederim. Sen de güzel olmuş.
Dur konuşalım hadi.
Tamam.
Doğru söylüyor.
Ama bir yandan iş yapıyoruz. Bir yandan iş yapıyoruz. Taşıyor.
Amirim o kapanlar kalacak mı?
Evet.
Nerede? Aha gitti.
Elden geçme. Kaldırımı kapattın demin. Tam hangi kısmını anlamadın şu şurada dümdüzleri?
Bu konu niye buraya bağlandı peki?
Hadi bakayım.
Allah Allah.
Peki şeffaf mı?
Şeffaf.
Şeffaf.
Kargalar şeffaf.
Hadi bakayım.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, adam harbi şeffaf oldu, dur. Adam harbi şeffaf oldu.
Behzat seni kim sikilebilir oğlum?
Amirim pişti olduk.
Sen de mi lan?
En güzeli
Bir daha buradan giyinme.
Sırtta
Oğlum seninki müthişmiş lan kaplan.
Aa, en güzeli benimki.
Abi çok merak ettim.
Şükrü'nünküne bak.
Senin de güzel değil tamam.
Herkes zorlarına bakıyor Allah'ım.
Duygu'da ne vardı on olarak?
Ben de bakacağım donuma.
Al işte. Al işte.
Benim ne?
Ya en kötüsü benim.
Bunu sığamıyoruz oğlum.
Ya iki kişi sığamazsınız tabii komiserim. Tek kişi kalacaksın orada.
Zor tabii, iki kişi zor.
Geç lan arkaya.
Hadi lan oradan.
Geç lan. Lan buraya.
Orta merdiven kısmı, haberiniz olsun. Olduğunuz konumu koruyun.
Buradalar.
Arkadan kapatalım mı?
Bastırıyorlar mı? Bastırıyorlar mı?
Bayağı vurdum, bayağı kötüler.
Şükrü gel benimle, Şükrü gel benimle. Diğerleri kalsın orada.
Kalabalık kalabalık bekliyorlar.
Hüsnü girin girin, merdivenin olduğu yere girin.
Giriyoruz.
Bayağı vurdum, bayağı.
Devam edin.
Bir tane beyaz sola doğru kaçtı. Evet.
Gidiyorum ben ona.
Yeleğim iyi durumda değil. Yelek
Bayağı vurdum bu arada.
Sola kaçana gidiyorum. Cabbar yeleğim.
İki kişiler bana basıyorlar.
Bir daha düştü orada. Sola kaçanı göremiyorum şu an.
Düştü.
Düştü bir tane daha.
Bu da düştü.
Alta gitti biri.
He.
En son 20 tane üzüm toplamıştık biz.
Şimdi ben burada insem ne olur? Sattım ben onları. Burada insem ne olur?
Ben
İnebilir miyim?
İn in, inersin ya, niye inmeyelim? Sen ne yapıyorsun ya?
Ama tosbağa gibi benim arabam, normal değil mi?
Çok kötü olduk.
Taraftalar köprünün alt tarafa geçiyorum.
Anlaşıldı.
Hüsnü ne kadar serin kanlılıkla shotfire dedi. Aynen, in buradan. Sollu. Heh. Amma.
Anasını sikeyim ben senin gibi Krom Victoria'nın amına ızdırabını sikeyim.
Ananı Yürü yürü. Duygu durum ne? Hüsnü orada mı?
Şu an herhangi bir görüş alamadım amirim.
Buranın da mı altı?
Alt, evet. Tünel olabilir mi?
Ay sikeceğim. Yani şimdi var ya hani çok kötü konuşacağım artık ya.
Tünel olabilir mi?